Merhaba arkadaşlar, ben İsmet R G. Yeni videoya hoş geldiniz. Gerçekten güzel bir güne uyandık. Umarım her şey güzel olur. Bugün kendimi çok mutlu hissediyorum. Gerçekten çok enerjik uyandım. Yapacak bir sürü işim var. Hiç oyalanmadan hemen dışarı çıkmak istiyorum. Bir dakika, İnanmıyorum, ne oluyor? Bir dakika, neredeyim ben? Şuna bakın arkadaşlar, her tarafım camla kaplanmış. Ne oluyor? Baksanıza, kocaman bir cam şişenin içindeyiz galiba. Bir dakika, buradan çıkmam lazım bir an önce. İnanmıyorum, köyüm nerede? Bakalım kırabiliyor muyuz? Olamaz, kıramıyorum da. Camlar kırılmaz camlar. Hayır, nasıl kurtulacağım ben buradan? Baksanıza, çıkmanın bir yolu yok. Her taraf camla kaplı. R G ailesi, devasa bir cam şişenin içinde hapis oldum. Bakalım buradan çıkabilecek miyim? Her tarafta kırılmaz cam var. Bakalım bir şöyle evin içine gireyim. Belki sandıkta işe yarar bir şey vardır. Olamaz, burada da hiçbir şey yok. Sadece yemek var. Neyse, en azından ekmeği alayım. Belki karnım acıkır arkadaşlar. Ekmek yerim. Bakalım dışarıya gezeyim şöyle. İşe yarar bir şey bulabilecek miyim? Bir dakika. E, Selami, sen ne yapıyorsun burada?
Birader e, sen de mi buradaydın? Buradan çıkmaya çalışıyorum.
İnanmıyorum. Selami, sen de buradasın kardeşim gerçekten. Yalnız değilim en azından. E, çıkmanın bir yolunu bulabildin mi?
Hayır birader, bulamadım. Camlar var ama kıramıyoruz. Kaldık burada.
Selami, en azından yalnız değiliz kardeşim. İkimiz de buradayız. Ama merak etme. Ben şimdi buradan bir çıkmanın yolunu bulacağım. Devasa bir şişenin içindeyiz arkadaşlar. O zaman ben de direkt şişenin kapağından çıkarım. Bir dakika. Olamaz. Arkadaşlar, şişenin kapağı da kapalı. Baksanıza, obsidyen var.
Evet birader, kapağını da kapatmışlar. Obsidiyeni kıramayız.
Evet Selami, elimizle kıramayız ama elmas kazma yaparsak kırabiliriz arkadaşlar. İşte bu. Çıkmanın yolunu buldum. Elmas kazma yapacağız ve obsidiyeni kıracağız arkadaşlar. Şişenin kapağını açacağız. Oradan çıkmaya başaracağız. Hemen şöyle birazcık ağaç keserek başlayalım bakalım. Selami, sen de bence oradan in. Ne yapıyorsun? Maymunluk mu yapıyorsun?
Birader ne maymunluğu, bir yol bulmaya çalışıyorum.
Selami, zaten bir yolunu bulduk işte. Elmas kazma yapacağız. Sonra obsidyenleri kırıp şişeden kurtulacağız arkadaşlar. Hemen şu ağaçları kıralım bakalım.
Birader elması nasıl bulacağız peki? Elmas bulmak öyle çok kolay bir şey değil ki.
Selami, bulacağız işte. Madene ineceğiz. Elmas da bulacağız. Yoksa asla buradan çıkamayız. Ben burada kalmak istemiyorum. Hemen kendime önce bir arkadaşlar tahta kazma yapayım şu çalışma masamdan. En azından evim de benimle birlikte gelmiş. Evimde gerçekten her şey var. Tamamen benim evim yani, her şey düzgün. Tamamdır. Kendimize bir tane tahta kazma yaptık şimdi. Gel Selami. Madene inme zamanı. Umarım kötü şeylerle karşılaşmayız madende.
Birader sen madenin, ben burada seni bekleyeceğim.
Yok ya, beni bekleyecekmiş. Sen de ineceksin kardeşim. Şuna bak yani, öyle bir şey yok arkadaşlar. Adam bizi köle gibi çalıştıracak. Kendisi burada bekleyecek.
Tamam birader, merak etme, ben de madene ineceğim. Hem zaten ben istesem senden önce elmas bulurum. Benim madenciliğim çok iyidir.
Ya Selami, bırak bu işleri. Benden önce elmas bulmuş. Bakalım göreceğiz hangimiz ilk önce bulacak. Bak ben kömür buldum bile. Oo, demir de buldum arkadaşlar. Tamamdır. Hatta gideyim kendime şimdi taş kazma yapayım. Artık tahta kazmayı kullanmaya gerek yok. Selami çekil şuradan, çekil. Gereksiz yere beni blokluyor arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şuradan kendimize taş kazma yapalım. Artık tahta kazmaya ihtiyacım yok. Al Selami, sen de tahta kazmayı kullan.
Birader bana çöplerini mi veriyorsun?
<laughs> Evet Selam'ım, sana çöplerimi veriyorum kardeşim. Hemen şuradan kömür alalım, demir alalım arkadaşlar bir de. Biliyorsunuz elmasları kırmak için demire ihtiyacımız olacak. O yüzden demir çok önemli. Tamamdır, üç tane demir topladım. Bunlar demir kazma yapmama yeterli olacak arkadaşlar. Hemen şu kömürleri de alayım. Şimdi bu demirleri ısıtacağım ve kendime demir kazma yapacağım. E, Selami sen ne yapıyorsun kardeşim? Ben çalışıyorum burada.
Birader çabuk buraya gel. Bir şey buldum.
Selami ne oluyor? Sakin ol. Ne buldun?
Baksana birader, burada birisi var. Mezar galiba.
Ne diyorsun? Ne mezarı? Burada bizden başka birisi mi var? Bakalım bir dakika, gül falan var arkadaşlar. Ne var burada? Olamaz. İnanmıyorum. E, Selami adam var orada.
Evet birader, ölmüş ama.
Ölmüş mü? İnanmıyorum. Gerçekten ölmüş arkadaşlar. Baksanıza. Her tarafı yara bere içinde. Bakalım kıralım şundan. İnanmıyorum. Gerçekten burada bizden başka birileri de var galiba.
Birader korkmaya başladım vallahi. Ne olur bir an önce çıkalım buradan.
Tamam Selami, merak etme. Demir kazma yapıyorum. Elmas bulunca elmas kazma yapıp çıkacağız buradan. Bakalım demirler pişmiş mi arkadaşlar? Tamamdır, demirler pişmiş. Hemen şimdi kendime demir kazma yapacağım arkadaşlar. Öte yandan silah gibi bir şey bulmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten tehlikeli şeyler olabilir. Selami, silah var mı bir yerlerde?
Bilmiyorum birader, yok hiçbir yerde.
Bakalım arkadaşlar, ben araştırma yapayım. Şöyle bir dakika. Aa buldum. Arkadaşlar tamamdır. Fırında silah buldum. Hem de pompalı silah. Tamam Selam, merak etme. Bununla kendimizi savunabiliriz diyeceğim ama mermisi yok. Mermi de bulmamız lazım.
Birader çabuk ol, mermi bul.
Tamam Selam, tamam arıyorum bir dakika, mermi var mı buralarda? Tamamdır, mermi de buldum. İşte bu arkadaşlar. Pompalı bulduğumuz iyi oldu. Bununla kendimi savunabilirim. Merak etme Selam'ım. Demiri kazma da yaptık. Artık silahımız da var. Az kaldı. Elmas da bulacağız ve sonra buradan çıkacağız arkadaşlar. Şimdi madende derinlere inmem lazım. Bakalım şunları da şöyle kıralım. Başka bir şey var mı? Bir dakika. Oo, lav var. Baksanıza. Tehlikeli olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Belki buralarda elmas var mı diyeceğim. Altın var ama elmas yok arkadaşlar. Birazcık daha kömür var. Gerçi kömüre çok fazla ihtiyacım yok artık ama yine de alıyorum arkadaşlar.
Birader hadi çabuk ol. Elmas bulsana. Öleceğiz burada, çabuk ol birader.
Selami arıyorum işte, sakin ol. Sen hiçbir işe yaramıyorsun. Orada bekliyorsun.
Birader ben aşağı inmem. Orada tehlikeli şeyler vardır.
Olamaz Selami. Evet, tehlikeli şeyler var. Lav var arkadaşlar, lav geliyor. Tamamdır, kapattık. Gerçekten maden de tehlikeli gördüğünüz gibi. Her taraf lav oldu arkadaşlar. İnanmıyorum.
Birader elmas bulamazsan ölürüz bak burada.
Tamam Selam, tamam merak etme. Arıyorum kardeşim. Elimden geleni yapıyorum ama hiçbir yerde elmas yok arkadaşlar. Nerede bu elmaslar? Hem de bir tane elmasa ihtiyacımız yok. Üç tane elmasa ihtiyacımız var. Elmas kazma yapmak için üç tane elmas gerekiyor. Bir dakika. Selam, işte bu. Buldum bir tane. Arkadaşlar geriye iki tane kaldım. Bir tane elmasımız oldu.
Birader çabuk gel buraya. Zombiler bastım.
Bir dakika. Zombiler mi? Zombiler nereden çıktı?
Birader öldürecekler beni, çabuk ol.
Geldim Selam, geldim. Olamaz, zombiler nasıl geliyor buraya? İnanmıyorum arkadaşlar. Bakalım bir dakika. Selam bir dakika. Öldüreceğim hepsini. Gelin buraya. İşiniz bitti. R G yenilmez. Bu savaş bitmez. Olamaz arkadaşlar. Çok kalabalıklar.
Dikkat et birader.
Tamam Selami, merak etme. Hepsinin işini bitireceğim. R G'nin gücünü göstereceğim. Olamaz, buradan da gelmiş. Hayır, aşağı düştüm arkadaşlar. Olamaz, gidin buradan pis zombiler. İşinizi bitireceğim. Selami, öldürecekler benim. Bir dakika arkadaşlar, sıkıştım. Hayır, geberin geberin. İşiniz bitti. R G'nin bu saçmaz, tamamdır. Arkadaşlar hepsini hallettim. Olamaz, az kalsın ölecektim ya. Bir dakika hemen şuradan çıkayım arkadaşlar. Adamın üstüne düştüm resmen. Selami, iyi misin?
Birader ben iyiyim, burada bir tane daha var.
Tamamdır. Onun da işini bitireceğim şimdi. Gel buraya. Senin de işin bitti. Olamaz arkadaşlar. Geliyor hala. Bu ne böyle? Çok tehlikeliler. Zehirlendim. Gel buraya. Geber pis zombi. İşim bitti. Tamamdır arkadaşlar. Hepsinden kurtulduk. Başka kalmadı galiba. Selami, az kalsın ölüyordum seni kurtaracağım diye.
Birader çok teşekkür ederim. Ben de aynısını sana yapardım.
Vallahi bilmiyorum Selami, sen direkt korkudan ağaca çıkmışsın. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Neyse, ben elmas toplamaya devam edeceğim.
Birader ne kadar kaldı, daha bulamadın mı?
Selami bir tane buldum. Geriye iki tane kaldım. İki tane daha elmas bulduktan sonra bitecek arkadaşlar. Ama bulamıyorum yani. Hiçbir yerde elmas yok. Baksanıza. Elmas bulmak çok zormuş. Bir dakika, buralardan lav çıkabilir. Yine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kıralım bakalım.
Hadi birader çabuk ol, ben sana güveniyorum.
Teşekkür ederim Selami güvendiğin için. Zaten hiçbir şey yapmıyorsun. İnsan gelir bize yardım eder. Adam korkudan ağaçta bekliyor.
Birader ben artık bu ağaçtan inmem.
Oo Selami, sen ağaçtan inmem. Ben bir tane daha elmas buldum. Tamamdır. Geriye son bir tane kaldı. Ondan sonra elmas kazma yapacağım ve buradan kurtulacağım arkadaşlar. Bakalım, aramaya devam edelim. Onu da bulabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi bakalım. Buralarda bir yerde bir tane daha elmas var. Hissediyorum arkadaşlar. Eminim. Ve işte bu. <laughs> Gerçekten varmış. Tamamdır Selami. üç tane elmasımız oldu. Artık buradan çıkabiliriz. Kurtulacağız arkadaşlar. Sonunda gerçekten çok yorulmuştum.
Birader helal olsun sana be. Kurtardın bizi buradan.
Tabi Selami, ne sandın? R G'nin gücünü gösterdik arkadaşlar. Tamamdır. Elmas kazmamızı da yaptık. Artık obsidyenleri kırabiliriz ve buradan kurtulabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gel Selami.
Birader obsidyenleri de sen kırarsın artık. Çok uzun sürer.
Olamaz. Gerçekten obsidyenleri kırmak biraz uzun sürecek arkadaşlar ama olsun yani. Hadi bakalım, kırmaya başladık R G ailesi.
Hadi birader bitmedi mi daha? Çabuk olsana birazcık. Çalışsın elin.
Selami, elim çalışıyor zaten ama obsidyenleri kırmak kolay değil. Tamamdır. Geriye bir tane kaldı. Az sabret.
Tamam birader tamam, bekliyorum. Zaten tüm işi sen yaptın ya. <laughs>
Evet Selami, tüm işi ben yaptım. Utanmadan bir de gülüyorsun. Hadi arkadaşlar, son bir tane kaldım. Bunu da kırdıktan sonra dev şişeden kurtulacağız ve işte bu. Tamamdır Selami, kurtulduk kardeşim. Arkamdan gelebilirsin sen de. Ama bir dakika, eve nasıl döneceğiz şimdi ya?
Birader şişeden kurtulduk ama baksana burada kaldık. Ne yapacağız şimdi?
Selami vallahi bunu hiç düşünmedik arkadaşlar. Gerçekten çıkmayı başardık ama kaldık burada. Eve nasıl döneceğiz? E, Selami, benim aklımda bir fikir var. Aşağı atlıyorum. Belki eve ışınlanırım direkt.
Birader saçmalama. Ya ölürsen?
Selami, ölmem herhalde. Başka yapacak bir şey yok. Sen de arkamdan gelirsin. Hadi bakalım, bismillah. Allah arkadaşlar. Aa, işte bu. Şuna bakın arkadaşlar. Tekrardan köyüme geri döndüm. Bir dakika, Selami nerede?
Birader ben buradayım. Yere çakıldım resmen ben.
<laughs> Selami, merak etme. İyisin kardeşim. Bugün de dev şişenin içinden kurtulduk arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında iki tane video var. Onları da tıklayın. Onları da izleyin. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.